Sezonun başındayız. İkinci müsabakamız tabii ki takımlar açısından şöyle bir şey durum söz konusu. Tabii e, hem sistemi hem de öbür tarafta tabii e, baktığınız zaman e, transferler e, artı takım içerisindeki uyum söz konusuyken, çünkü hazırlık dönemi e, tamam çok önemli ama e, lige başladığınız zaman çok farklı bir tablo ortaya çıkabiliyor. O yüzden uyum çok önemli, puanlar çok önemli. O yüzden bizim için tabii ki üç puanla döndüğümüz için gerçekten çok mutlu olduk. Bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum sistemlerle ilgili. Bir takımın repertuarında eğer farklı sistemler olursa o zaman tabii ki çok daha zenginleşir oyunumuz. Yani illaki bir sistemin üzerine eğer o sistemin içerisindeki sıkıntılar olduğu zaman farklı sistemler oynamak, onlar yani bu olayın üzerine tamamen gidip de yanlışın üzerine gitmekle değil de repertuarın içerisinde üç beş iki oynadığınızda üç, şöyle söyleyeyim, üç dört üç, üç dört iki bir, dört iki üç bir gibi veyahut dediğimiz gibi üç beş iki oynadığınız zaman tabii oyuncunuza bağlı, buradaki oyunuza bağlı ki şöyle bir şey, bir daha tekrarlayayım. Biz geçen sene son müsabakalarımızda özellikle Rize'de, rica ediyorum, biz üzerine konuşmadık ama orada kazandığımızda üçlü oynadık yani.
Evet.
Ondan sonra içeride Hatay müsabakası, birkaç tane müsabakamız vardı. Ama bir takımın repertuarında eğer üçlü sistemi oynayabiliyorsa, dörtlü sistemi oynayabiliyorsa, beşli sistemi oynayabiliyorsa o bir takımı gelişme açısından kuvvetli kıldığını düşünüyoruz. Tabii her şeyden evvel teşekkür ediyorum bunları söylediğin için. Şimdi on dokuz yaşında bir Jospin kardeşimiz var. Geçen sene burada altyapıdan gelen yabancı arkadaşlarımız var. Geçen ilk müsabakada dört tane oyuncumuz on dokuz yaşında. Yani Filip biliyorsunuz, bu da altyapıdan, Jospin altyapıdan, Osman altyapıdan. Aynı zamanda da Yomra Spor'dan yani Mert Biraç oynadı.
Evet.
Şimdi tabii burada gençlere gençlere de şans veriyoruz. Biz de tabii yönetimimizle birlikte istişare içerisinde bizim istediğimiz, bünyemize katmak istediğimiz oyuncuları transfer edilmesi için büyük bir çaba sarf ediliyor. Farklı parametreler transfer içerisinde oluyor. Tabii ki gönül ister, özellikle yani bir teknik adam istemez mi yani en kısa zamanda gelmesi. Ama şöyle bir şey var, doğru transferleri yapmamız e, gerekiyor. Çünkü geriye baktığımız zaman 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 sıkıntılar yaşadığımızı hepimiz gördük. Özellikle geçen sene baktığınızda burada transfer e, sıkıntılar oldu. Bunları yapmamak için, e, doğru transferler yapmak için, e, doğru futbolcuları seçmek için tabii ki özen gösterilmesi gerekiyor. Burada da farklı parametreler oluyor. Şimdi e, siz Fransa'dan e, veyahut Belçika'dan veyahut yani önemli ligler Almanya diyelim, İtalya diyelim, İspanya diyelim, hiç fark etmez. Portekiz'den oyuncu almak istiyorsanız, iyi oyuncular almak istiyorsanız farklı parametreler ortaya çıkıyor. Onları da aşmanız gerekiyor. O da önemli. O yüzden biz doğruları yapmak istiyoruz. Ama aynı zamanda buradaki takımımızın gelişmesi önemli.
E, o yüzden tabii ki önceki e, kendi kendi takımımıza fokuslanalım. Burada içeride mevcut oyuncularımızı geliştirip gelen transferlerle birlikte gücümüze güç katalım. Evet, biz içeride oynuyoruz tabii, konsantre olmak istiyoruz. Rakibimizi biliyoruz. Rakibimiz saygıdeğer bir rakip. Aynı zamanda Erol Hoca ile birlikte geliyorlar. Şöyle söyleyelim. Biz kendi sahamızda oynuyoruz. Burada konsantre olup rakibimizi iyi analiz edip biz de kendi kuvvetli taraflarımızı sahaya yansıtıp diğer taraftan iyi konsantre olup üç puanımızı almak istiyoruz. İçeride kazanmak istiyoruz.